Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün sizlerle beraber kaldığımız Minecraft yerinden devam edeceğiz arkadaşlar. En son sizle ev falan yapmaya çalışmıştık. Biraz madene inecektik ama inememiştik madene arkadaşlar. Hatırlıyorsunuz mu bilmiyorum ama şimdi kaldığımız yerden devam edeceğiz arkadaşlar. Oraya. Evet arkadaşlar, şöyle bakalım bir. Evet, uyuyalım arkadaşlar. Akşam olmuş. Arkadaşlar evet, uyuyoruz şu an. Yani bilenler bilir arkadaşlar. Size de çok teşekkür ederim. İstediğim like atmamışsınız arkadaşlar ama ciddi bir görüntülenme almışız. Sadece 23 saatte, yani bir günde diyelim. Ben 74 görüntülenmeye ulaşmışım. Yani bu büyük bir başarı bizim için bence arkadaşlar. O yüzden ben de dedim yine çekeriz. Arkadaşlar ben asla oyunda da olsun şeyde de olsun domuz kesmeyeceğim. Domuzu keserim ama etini almam arkadaşlar. Evet, creeper var. Arkadaşlar burada size söz ettim bilmiyorum. Creeper sudayken zarar vermez. Yani verir ama çok zarar vermez. Çok az bir şey zarar görürsünüz. O yüzden creeperlardan korkmayın arkadaşlar. Şimdi o madene bir daha inelim. Sizlerle beraber bir madene bakalım ne varmış. En son kalmıştık çünkü madene bölümünde. Arkadaşlar bir dakika, benim bir şey yapmam lazım. Sandık yapmam lazım. Sandığımız var mı bizim? Yokmuş. Sandık yapalım arkadaşlar. Üzerimizde şu an çok eşya taşıyoruz. Sandığa ihtiyacımız var. Sandığımız arkadaşlar baktım şu an bir sandığımız olmazsa olmayacak. Şöyle koyalım eşyalarımızı. Tamam. Bunu da koyalım. Bunlar kalsın geriye kalanlar arkadaşlar. O zaman yavaştan madene inelim. Hemen şöyle madene gidelim arkadaşlar. Tavuk. Tavuk koyun. Süper ikili. Evet arkadaşlar. Büyük video çektim. Siz arkadaşlar istediğim like atın ama. Videomu çok izlenme Almış ama istediğim sizden like'ı getirmemiş. 10 like istemişti. Gelmemiş. Lütfen istediğim like'ı atın arkadaşlar. Şu an önümü göremiyorum. İşte biz burada meşale bulmamız lazım ya buraya girmek için biraz. Bir dakika arkadaşlar. Evet, geldik. Biraz şuradan kazalım. Bakır falan kazalım. Arkadaşlar ama amacımız demire ulaşmak ve kömür. İlk başta hatta kömür. Çünkü arkadaşlar kömüre ihtiyacımız var. Burada ışık olsun ama şöyle de yapabiliriz. Evet. Kömürümüz olmadan meşale yapamıyoruz ve bunun gibi yerlerde arkadaşlar dayanamıyoruz. Işıksız. O yüzden hatta şu an arkadaşlar bir yere gidiyoruz. Çok ben çok garip şeyler oluyor arkadaşlar. Biraz tırsmadık değil. Cadı sesleri falan. Her şey. Biz yavaştan bence buradan sızalım arkadaşlar. Madene yine giremedik arkadaşlar. Kusura bakmayın. Ona devam edeceğiz yani. Şöyle bir gün ışığı görelim arkadaşlar. Siz de o kadar şey yaptık. Karanlıkta kaldık. Bu arada ışıksız kaldıysa orası kusura bakmayın arkadaşlar. Biraz karanlık izlediniz ama şey yok diye size açıkçası şeyi göstermek istedim madenin içine. Sizle biraz maden falan yaparız diye düşündüm. Ama yapamadığım, yani etrafımızı göremediğimiz için daha doğru öyle olur. O yüzden şey yapamadım. Kusura bakmayın arkadaşlar. Bu arada tavuk etlerini size pişirmeden yemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Çünkü pişirmeden yediğinizde direkt zehirlenebiliyorsunuz. Daha çok sizin karnınızı acıktırıyor ve canınızı acıtabiliyor.
Arkadaşlar bugün de sizden lütfen karnı kırmayın. 10 like gelin atmadınız. Bari bugün bari 8 like falan atın arkadaşlar. Ona biraz yaklaşalım. Görüntülenmemiz iyi ama maalesef like'ımız ve gelen yardım sayısı çok az. Yorumda yazabilirsiniz arkadaşlar neyden geliriz falan. Hangi videolar ne çekerim falan. Brawl Stars falan isterseniz de çekeriz. O yüzden beklemede kalın derim size. Şimdi ne yapalım? Bir evimizi yanına gidelim. Burada ev neredeydi? Ha tamam. Elma düşmüş. Arkadaşlar düşen elmaları da alın yani ve fidanları da alın arkadaşlar. Ağaç dikebilirsiniz falan. Bir de elmalar karın doyuruyor yani. Az çok karın doyuruyor. Arkadaşlar minnak bir tane inek bulduk. Çok tatlı. Evet arkadaşlar şimdi biraz odun kıralım. Ondan sonra evimizi falan yapalım. Çünkü size boş bir şey izletmek istemiyorum. Kaliteli video olsun. Gidip size karanlık şey izlettim mesela. Bu şimdi şey olmadı. Aslında planım öyleydi ama normalde bu video daha geç gelecekti arkadaşlar. Ama sizin istekleriniz için ben bu videoyu çektiğim gün atıyorum. Yani bugün günlerden ne? Perşembe. Perşembe günü çekiyorum ve perşembe günü direkt atıyorum arkadaşlar. Yani bu video size erken ulaşacaktır. Şimdi bakalım. Evet, yavaştan şöyle odunumuz yetmeyecek ama olsun. Şimdilik elimizden geldiğince şöyle yapalım. 18 tane odun olmuş. Bunları da şöyle biriktirelim arkadaşlar. 64 artı 8. Güzel. Güzeldir, güzeldir. Fırında yaparız arkadaşlar. Fırında önemli. Yemek falan. Tavuk etini dediğim gibi kesinlikle pişirmeden yemeyin. Tavsiye ederim. Şöyle hemen 3 tane kapı yaptık. Kapıyı attık yanlışlıkla. Evet arkadaşlar, biraz sessiz kaldım. Özür dilerim. Şimdi yeniden devam edelim. Kaldığımız yerden. Olmadı değil mi? Tamam bir dakika. Şunu koyalım.
Şöyle yapacağız arkadaşlar. Yine olmadı. Çünkü çok içeriye gömüldüğü zaman benim hoşuma gitmiyor. Şu şekil daha doğru geliyor. Evet. Tam bundan bahsediyorum. Şu yatağı kıracağım. Aklımda bir şey var. Tamam, şimdi yatağı bunun ortasına koymayı planlıyordum. Ve şimdi planım oldu arkadaşlar. Evet. Ve şimdilik evimiz böyle oldu. Tabi arkadaşlar ev gelişecek. Bir de hep burada yaşayacağımızı da zannetmiyorum. Geliştikçe gelişeceğiz ve daha iyi yerlere geleceğiz. Şimdilik sizle daha ne yapabilirim? Arkadaşlar ev yaptık falan. Daha eğer bu videoya 10 like gelirse yarın yeni video geliyor ve ölürsem de ölmezsem de ne olursa olsun arkadaşlar, ya cuma ya cumartesi, ne zaman olacağını bilmiyorum. Bir video geliyor ve o mağaraya giriyoruz. Yani şu mağaradan bahsediyorum. Giriyoruz ve içinde ne var bakıyoruz. Ölürsem de umurumda değil. Cadı sesleri gelirse de umurumda değil. Elimizden geldiğince her şeyi yapıyoruz. O zaman arkadaşlar şöyle evimize şey yapacağım şimdi. Şöyle çıkalım. Evet arkadaşlar, şöyle evimizin üstünde güzel şey yapayım. Veda edeyim. Amacım başkaydı ama neyse, evimizin şöyle üstüne çıkalım. Hatta şurada merdiven olsun. Belki bu evin ikinci katını falan yaparız gelişene kadar. Evet arkadaşlar, şimdilik sizlere görüşürüz diyorum. Bye.